On bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ben çekiyorum. Dört tane geri mi? Bir, iki, üç, dört.
Ha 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 ha.
Az daha bitirmiştim.
Girecektim ya.
At bakalım. Çek bakalım.
Şükürüm. Ben bitireceğim.
on iki mi?
On iki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yaklaştım baba, oyunu ben kazanacağım.
Başlangıçtaki piyonla rakip bir piyonun yer değiştir. Onu başlangıca gönder diyor ama benim başlangıçta yok. Zaten bitmek üzere.
Ah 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 ah.
Çek bakalım.
Almina ne oynuyorsun?
Bir. Ne oynadığımızı bilmiyorum.
Kızmabirader.
Evet. Kızmadım ben.
Hadi çek bakalım.
Kim önde?
Ha?
Kim önde?
Ben öndeyim.
Hayır, ben öndeyim.
Üç.
üç.
Bir, iki, üç. Ben de çekeceğim, babam da çekecek.
Bakıyorum beş. bir, iki, üç, dört, beş bitti.
Bitti. Babam kazandı.
Ama sen de çok yaklaşmıştın ha.
Evet, ben de kazanıyordum neredeyse.
Bir onluyu sen çekmiş olsaydın sen kazanacaktın ama ben... Hadi başka kutuluya geçelim şimdi.
Beş. Ben çıksaydım keşke.
Alminacığım, çocuklar buraya gitmeyi çok severler.
Okul.
İçinde kaydırak vardır.
Park.
Bravo.
<laughs> Kayda gidince hemen anladım. Hmm.
Almina, bunlar yangınları söndürmeye giderler.
Bunlar yangınları söndürmeye giderler.
Aa, bunlar şey, hortumları olur. Genelde kırmızı kıyafet giyerler. Hatta yangın olduğunda yüz onu ararız Almina. Bunlar itfaiyecidirler.
Bildim. Bak.
<laughs>
<laughs> Çok uzundan bildim. Sıra sende babiş.
O zaman şuradan bir tane aldım.
Bak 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 bi bak bi bak bi bak bak bi.
Aa Almina, genelde kadınlar çok taşır bunu. Genelde cüzdanlarını, anahtarlarını, eşyalarını bunun içine koyar.
Çanta.
Evet, bravo.
Çanta. Direkt bilirim. Çok kolay çanta. Hmm.
Ha, bu da çok kolay.
Söyler misin?
Almina'nın bugünlerde en çok istediği şey.
Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet.
Evet, anlat bakalım nasıl bir şeymiş bu?
Şimdi ben söylemeyi bilmiyorum ama tekerleği vardır.
İki tekerlekli.
İki tekerlekli.
Araba gibi kullanabiliriz.
Evet. Araba gibi kullanabiliriz bunu da.
Ama mazotla veya benzinle çalışmaz.
Hmm.
Evet. Onlar da çalışmalı.
Ayaklarımızla süreriz.
Evet.
Acaba bu pembe tutma yerlerinde püskül, arkasında önünde sepet. Adı bisiklet olan şey mi acaba?
Hayal ettiğimiz.
Evet. Sıra sende.
Almina bu bir hayvandır. Kemik yemeyi çok sever.
Köpek. Çok kolay.
Bravo.
Aa,
Çiçeklere konar, bize bal yapar.
Arı.
Bildiğim.
bravo kızım, güzel anlattın.
<laughs> Bunları ben bilirim zaten.
Bakıyorum. Evet. Almina, seni de götürmüştük. Bir tane makinenin karşısına geçmiştin. Bir tane abla gülümse demişti.
E, doktor.
Gülüm. Hayır.
Diş doktoru.
Hayır.
Göz doktoru.
Sadece karşısında oturmuştun böyle.
Göz doktoru.
Hiçbir şey yapmamıştın. Böyle bir tane makineyle böyle bakmıştı. Sonra bunu böyle kağıda çıkmıştı. Almıştık, bakmıştık. Hatta duvarlarımıza falan asarız biz bunu.
Hatırlamadım. Gösterir misin?
Acaba fotoğraf mı?
Resim.
Evet, fotoğraf.
Resimde fotoğraf da aynı gibidir.
Evet, ikisi de aynı şey.
Aynı şey olur mu canım? Resim çizilen şey, fotoğraf çekilen.
Doğru.